Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu ey insan. Bir an dur ve dinle. Şu koşturmacanın, şu gürültünün ortasında, e, kalabalıkların o devasa gölgesinde kendi sesini yitirdiğin, hani kendi özünden uzaklaştığın oldu mu hiç? Ama herkes böyle. O fısıltıyla başlayan, o sinsi cümleyle vicdanını uyuşturduğun, omuzlarındaki o ağır, o ilahi emanetin sorumluluğundan kaçmak için bahaneler ürettiğin anlar. İşte tam da bu puslu anlara, ruhunun en ücra köşesindeki o unutulmuş çığlığa ayna tutan, asırların ötesinden yankılanan bir seda var bugün elimizde. Ölüm denen o soğuk, o mutlak, o geri dönülmez kapının eşiğinde, yani kralların tacının, zenginlerin servetinin, güçlülerin iktidarının pul olduğu, tüm dünyevi maskelerin bir bir düştüğü, en vefalı bildiğin kalabalıkların bile bir anda buharlaşıp seni yapayalnız bıraktığı o dehşet anını, o büyük yüzleşmeyi bize tüm çıplaklığıyla haykıran bir hikmet incisi. Risale-i Nur külliyatından, Sözler kitabından süzülmüş, hayatımızın en işlek caddesine ansızın dikilen bir uyarı levhası gibi duran sarsıcı bir vecizeyi, yani özlü ve derin manalı bir sözü konuşacağız bugün seninle. Diyor ki, hem deme, ben de herkes gibiyim. Çünkü herkes sana kabir kapısına kadar arkadaşlık eder. Herkesle musibette beraber olmak demek olan teselli ise kabrin öbür tarafında pek esassızdır. Gel, bu ifadenin sadece yüzeydeki anlamına değil, e, derinlerindeki çağlayanlara, kelimelerin ardına gizlenen o kozmik sırlara doğru bir yolculuğa çıkalım şimdi. Bu sözün katmanlarını böyle bir arkeolog titizliğiyle aralayalım bakalım. Bak ilk adım ne kadar tanıdık, ne kadar sinsi bir fısıltı. Ben de herkes gibiyim. Ne kadar masum, ne kadar zararsız görünüyor değil mi? Hani sıradanlığın o rahatlatıcı limanına demir atmak, fark edilmemenin o güvenli sığınağına çekilmek. Ama bu cümlenin ardında yatan psikolojiyi bir deşelim mi? Sürüye katılma içgüdüsü. O büyük anonim kalabalığın içinde eriyip gitme, görünmez olma arzusu. Bireysel olmanın, farklı durmanın getireceği potansiyel risklerden, eleştirilerden, yargılanmalardan kaçış. En önemlisi de omuzlarındaki bireysel sorumluluğun, halifelik sırrının, o eşsiz yaratılış gayesinin ağırlığından kurtulma çabası. Herkes kelimesi adeta sihirli bir değnek gibi dokunduğu her şeyi meşrulaştırıyor sanki. Belirsizliğin, kim olduğu, ne yaptığı belli olmayan o devasa herkesin arkasına saklanmak ne kolay. Ama bu kolaycılık, hakikatin çetin yollarından kaçıp, popüler olanın, genel kabul görenin konforlu patikalarına sapmak değil mi aslında?
Kesinlikle öyle. Çok doğru bir tespit. Bu ifade, yani farkında olmadan insanın kendi benzersizliğini, Allah'ın her birimize üflediği o farklı nefesi, o parmak izi kadar eşsiz ruhu inkar etmek anlamına geliyor bir bakıma.
Kendine verilen o özel görevi, o kişisel imtihanı, doğrudan Yaradan'a karşı olan o birebir sorumluluğu görmezden gelmek, üzerine örtmek demek. Herkes yapıyor demek, aslında benim özel bir durumum, özel bir sorumluluğum yok demenin üstü kapalı bir ifadesi.
Yani bir nevi sorumluluğu dağıtmak.
Aynen öyle. Psikolojik olarak baktığımızda bu bir tür sorumluluğun dağıtılması, yani diffusion of responsibility dediğimiz mekanizma. Kalabalık arttıkça bireyin hissettiği kişisel sorumluluk azalıyor maalesef. Hani bir yangın olur da kimse itfaiyeyi aramaz ya, herkes diğerinin yapacağını düşünür. İşte bu herkes gibiyim sığınağı da manevi sorumluluklarımızı başkalarına havale etme, kendi ihmalkarlığımızı meşrulaştırma tuzağına dönüşebiliyor kolaylıkla.
Kendini kandırmanın en yaygın yolu belki de.
En yaygın ve en ustaca gizlenmiş yollarından biri bu. Hakikatten yüz çevirmenin, kendi potansiyelini heba etmenin ilk adımı diyebiliriz.
Dizenin ikinci bölümü bu sahte güvenliğin sınırını çiziyor. Çünkü herkes sana kabir kapısına kadar arkadaşlık eder. Bu kabir kapısı ifadesi. Ne kadar güçlü bir metafor, ne kadar ürpertici bir sınır çizgisi. Yani bu sadece bedenin toprağa girdiği o son nokta değil, öyle mi?
Elbette değil, çok daha geniş bir anlamı var. Hayatın içindeki büyük kırılmalar, ihanetler, iflaslar, hastalıklar, hani kendini yapayalnız hissettiğin, en yakınının bile derdine tam ortak olamadığı o derin kriz anları, vicdanınla baş başa kaldığın o uzun geceler ve tabii ki en nihayetinde o son nefesle açılan, geri dönüşü olmayan o ebediyet kapısı.
İşte tüm bu kapı anlarında o çok güvendiğimiz, herkes dediğimiz kalabalık ne oluyor peki?
İşte tam o noktada dünyevi bağların gerçek mahiyeti ortaya seriliyor. Aile, eş, dost, akraba, toplum. Tabii ki bu bağların bir değeri var. Sevgi, destek, yoldaşlık bunlar bu dünya hayatının önemli unsurları, inkar edilemez. Ama Vecize bize diyor ki bu arkadaşlığın, bu yoldaşlığın bir sınırı var. Kabir kapısı. O eşikten öteye seninle kimse geçemez.
En sevdiklerim bile.
Evet, en sevdiğin annen, baban, eşin, çocuğun, can dostun, hepsi o kapıda kalır. Onların sevgisi, duaları belki sana bir şekilde eşlik eder manen. Ama bizzat kendileri seninle o yolculuğa çıkamazlar. O hesap anında, o mutlak yalnızlık anında, dünyadayken sırtını dayadığın, herkes böyle yapıyor dediğin o kalabalıklar bir anda anlamını yitirir, bir sarap gibi dağılır gider.
Peki bu arkadaşlık kavramı, o da mı sorgulanmalı burada?
Kesinlikle. Arkadaşlık kelimesinin kendisi bile burada yeniden düşünülmeli.
Acaba bu arkadaşlıklar neye dayanıyor? Menfaat mi, alışkanlık mı, sosyal bir zorunluluk mu, yoksa hakiki bir sevgi ve ruh birlikteliği mi var temelinde?
Vecize, en hakiki görünen dünyevi dostluğun bile o nihai sınırda son bulacağını ima ediyor aslında. Bu dünyadaki her şeyin, her ilişkinin, her bağın geçiciliğine, faniliğine dair çok keskin, çok net bir uyarı niteliğinde. Anlıyorum. Peki ya o teselli meselesi? Hani zor zamanlarda başımıza bir musibet geldiğinde hissettiğimiz o garip rahatlama hissi var ya. Herkesle musibette beraber olmak demek olan teselli, diyor Vecize. İnsan gerçekten de acıda bir ortak arıyor sanki. Başına bir dert geldiğinde, ah bir tek benim başıma gelmedi, falancanın da başına gelmişti, demek sanki acıyı biraz olsun hafifletiyor gibi. Ya da bir topluluğun aynı sıkıntıyı çekiyor olması. Ekonomik kriz, salgın hastalık, doğal afet. Yalnız değilim bu dertte hissi bir tür avunma sağlıyor. Neden böyle hissederiz? Yani neden başkalarının da acı çekiyor olması bizim acımızı katlanılır kılar gibi gelir?
Bu çok insani bir durum, evet. Psikolojik olarak bunun birkaç temel nedeni var aslında. Birincisi aidiyet ve normalleşme ihtiyacı dediğimiz şey. Eğer bir acıyı sadece sen yaşıyorsan kendini anormal, dışlanmış, belki kaderin kurbanı gibi hissedebilirsin. Ama başkalarının da benzer durumda olduğunu görmek, yaşadığın şeyi tırnak içinde normalleştirir, seni o görünmez acı çekenler topluluğunun bir parçası yapar.
Yalnız olmadığını hissetmek yani.
Aynen. İkincisi karşılaştırma eğilimi. İnsanlar genellikle kendi durumlarını başkalarıyla kıyaslayarak değerlendirme eğilimindedir. Başkalarının da aynı sıkıntıyı yaşadığını görmek demek ki bu katlanılabilir bir şey düşüncesini pekiştirebilir. Hani beterin beteri var tesellisi gibi biraz. Üçüncüsü daha önce bahsettiğimiz o sorumluluğun dağılması hissiyle de bağlantılı olabilir. Sanki kolektif bir acı bireysel yükü hafifletirmiş gibi bir algı yaratabilir.
Teselli kelimesinin kökeninde de avunma var zaten.
Evet, avunma, rahatlama anlamı var. Ama işte Vecize'nin uyarısı tam da burada başlıyor. Bu tesellinin kaynağı ne? Hakikatin kendisi mi, yoksa sadece acıda ortaklaşmanın getirdiği geçici yüzeysel bir rahatlama mı? Bu teselli ruhun derin yaralarına gerçekten merhem olabilir mi? Yoksa sadece yüzeydeki sızıyı dindiren bir ağrı kesici gibi mi işlev görüyor?
İşte burada düğüm çözülüyor ve Vecize o son, o en keskin darbeyi vuruyor sanki. Kabrin öbür tarafında pek esassızdır. Bam. Tüm o dünyevi avuntular, kalabalığa sığınmalar, herkes gibi olma çabaları, acıda ortaklık bularak elde edilen o geçici teselliler hepsi o sınırda, kabrin öbür tarafında esassız kalıyor. Nedir bu esassız? Yani tam olarak ne anlama geliyor bu kelime burada?
Esassız, yani temelsiz, dayanaksız, köksüz, hükümsüz, geçersiz, boş.
Bu kelimenin ağırlığını iliklerimizde hissetmemiz lazım. Yani bu dünyada sana bir nebze rahatlık veren, acını hafifleten, seni avutup oyalayan ne varsa, o mutlak hakikatle yüzleştiğin anda ebedi hesap terazisinde zerre kadar ağırlığı yok demek.
Oranın para birimi farklı yani.
Aynen öyle. Oranın değer ölçüleri tamamen farklı. Dünyada belki çok popüler olan, herkesin sığındığı o teselliler, bahaneler, avuntular orada beş para etmiyor. Geçersiz akçe. Çünkü kabrin öbür tarafı mutlak bireysellik alemi. Orada herkes yok, sadece sen varsın. Bizzat sen, kendi imanınla, kendi niyetlerinle, kendi amellerinle, kendi ihmallerinle, kendi kazandıkların ve kaybettiklerinle baş başasın.
Mazeret yok orada.
Hiçbir mazeret yok. Ama efendim herkes böyle yapıyordu. Zamanın ruhu buydu, çevremin etkisi altındaydım gibi savunmaların hiçbir geçerliliği yok. Ben de herkes gibiydim cümlesi orada hiçbir kapıyı açmıyor. Orada sadece senin Rabbinle arandaki o kişisel, o doğrudan hesap var. İşte bu yüzden bu ifade insanı adeta silkeleyip kendine getiren, onu dünyevi ölçülerin, kalabalıkların, gelgeç modalarının, popüler kültürün dayattığı değer yargılarının ötesine bakmaya çağıran bir manifesto niteliğinde.
Yani ölçüyü herkesten değil, haktan al diyor.
Tam olarak öyle. Rotanı kalabalığa göre değil, hakikate göre ayarla. Yönünü fani olana değil, baki olana çevir. İşte bu, vecizenin en temel, en sarsıcı çağrısı.
Bu vecize adeta zamanımızın o boğucu konformizmine, bireyi silikleştiren sürü psikolojisine, hani o like'larla ölçülen sahte değerlere karşı çalınan acil bir alarm zili gibi sanki, bizi bireysel bir uyanışa davet ediyor. Kendi eşsizliğimizin farkına varmaya, omuzlarımızdaki emanetin hakkını vermeye ve bu dünyanın sadece bir durak olduğunu, asıl yolculuğun kabir kapısından sonra başladığını idrak etmeye çağırıyor. Elbette bu dünyevi bağları, dostlukları, aile sevgisini, zor zamanda bulunan omuzdaşlığı tamamen reddetmek anlamına gelmiyor herhalde.
Hayır, kesinlikle değil. Onların bu dünya hayatındaki yeri ve kıymeti yadsınamaz. Bunu vurgulamak lazım. Fakat onların sınırlarını bilmek, onların kabir kapısına kadar olduğunu unutmamak ve asıl yatırımı yani asıl enerjimizi o kapıdan öteye taşıyacağımız, esassız olmayan değerlere, imanımıza, amellerimize, güzel ahlakımıza yapmak. İşte asıl mesele, asıl hikmet burada düğümleniyor.
Dengeyi kurmak yani.
Tam olarak bu. Dengeyi kurmak ve önceliği doğru belirlemek. Gerçekten de bu söz insanın varoluşsal gerçeğini çok çarpıcı bir şekilde ortaya koyuyor. Bir yandan o kaçınılmaz yalnızlığı hem hayattaki kriz anlarında hem de ölüm anında ve sonrasında hissedeceğimiz o mutlak yalnızlığı yüzümüze vuruyor. Çok net bir şekilde. Ama aynı anda madalyonun diğer yüzünü de gösteriyor. O yalnızlık içinde bile aslında yalnız olmadığımızı, Doğrudan doğruya Allah'a muhatap olduğumuzu, onun katında biricik bir değere sahip olduğumuzu ve ona karşı kişisel bir sorumluluk taşıdığımızı hatırlatıyor.
Bu da müthiş bir şey aslında.
Müthiş bir denge. Yani herkes gibi olmanın sahte güvenliğine aldanıp kalabalıkta kaybolmak yerine kendi hakikat yolunu bulma, kendi vicdanının sesini dinleme ve en önemlisi kabrin ötesi için sahici, temeli sağlam, esassız olmayan bir hazırlık yapma sorumluluğunu omuzlarımıza yüklüyor. Bu dünyevi tesellilerin geçici rahatlığına kanmak yerine ebedi hakikatlerin sarsılmaz zeminine tutunma çağrısı aslında.
Şimdi, şimdi bir an için dur ve sadece kendi içine dön. Belki gözlerini kapat. Seni farkında olmadan herkes gibi olmaya iten o içsel mekanizma ne? Hangi korkuların iş başında? Yalnız kalma korkusu mu, dışlanma korkusu mu, başarısızlık korkusu mu? Hangi gizli arzular? Kabul görme arzusu mu, popüler olma arzusu mu, sadece rahat etme arzusu mu? Hangi toplumsal yankılar, hangi fısıltılar seni kendi özgün yolundan saptırıp o anonim kalabalığın güvenli ama renksiz sularına doğru çekiyor? Ve işte en hayati, en yakıcı soru. O son kapıdan, kabir kapısından öteye taşıyacağın, orada bile parıldayacak, esassız olmayan, değeri hiç eksilmeyecek olan hakiki ve kalıcı ne biriktirdin heybende? Neler koydun o heybeye? Bu vecizenin ışığı belki de şimdi hayatını, ilişkilerini, önceliklerini, değerlerini yeni baştan gözden geçirmek için bir fırsattır. Bu derin tefekkür yolculuğunda adımlarına rehber olması niyazıyla.